Güneydoğu Anadolu bölgesinde etkisini artıran sıcak hava yaşamı olumsuz etkiliyor. Meteoroloji on beşinci Bölge Müdürlüğü'nde mühendis Hümeyra Betül Akgül, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu hafta sıcaklığı mevsim normallerinin altı ila sekiz derece üzerinde olmasını beklendiğini söyledi.
Sıcaklıklarda bir artış eğilimi var. Ee, özellikle bu hafta için Güneydoğu bölgemizde mevsim normallerinin altı ila sekiz derece üzerinde bir sıcaklıkta olmasını bekliyoruz. Bu haftaki sıcaklıklara gelecek olursak e, şu şekilde Perşembeye kadar e, dün başlamıştı ve Perşembeye kadar sürecek bir e, özellikle il merkezlerinde dört beş derecelik bir artış bekliyoruz mevsim normallerine göre.
Öte yandan yurdun büyük bölümünü etkisi altına alan sıcaklığın yoğun hissedildiği kentlerden Diyarbakır'da termometreler dün kırk beş dereceyi gösterdi. Kavurucu sıcaklıklarla mücadele eden vatandaşlar klimalı ortamları ve kapalı alanları tercih ediyor.
Gölgelerde yatıyoruz. Burası da şimdi serindir, çok güzeldir.
Köyde kavuştum, şehre geldim. Genelde ben buraya, bu tarafta geliyorum. Normaldir havası, burası çok serin. Köyde olsa perişandır ya. Köyde çok sıcaktır. Derece çok fark ediyor. Vallahi yirmi derece de fazla fark ediyor.